Para koymak o caiz değildir.
Haramdır.
Evet.
Bir de ikinci soru da bu e, Regaip kandilini ve kandilleri kutlamak.
Ha, ama kandiller bakın e, eğer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kutladıysa kutlayalım. O kutlamadıysa biz niye kutlayalım? Bazı insanlar diyorlar ki efendim ne var ki efendim e, hani orada bir ilahi okunuyor, bir Kur'an okunuyor, böyle bu, bu böyle bunun gibi yaşasak ne olur?
Evet.
Peki efendim Peygamber Efendimizin yaşasanız ne olur?
Değil mi?
Yani bizim dememiz sadece bu kadar.
Evet.
Ama o kutlayanlar efendim onlar, ben demiyorum efendim onlar şöyle, ama bu, bu Resulullah sünnetinde yok. Ashab-ı Kiram'ın sünnetinde yok.
Sünnetinde yok.
Ondan sonra bu çok sonra ortaya çıkan şeyler değil bunlar filan, evet filanca efendim kandil filanca böyle böyle bunların hiç İslam'la ilgisi yok.
Uygulamalar. Evet.
Ha birisi kutlamıyorsa bizim zorla engel olacak halimiz yok. Biz sadece bunu diyeceğiz ki efendim Peygamber Aleyhisselatü Vesselam gibi yaşayın.
Evet.
Ashab-ı Kiram için gibi yaşayın.
Evet.
Onlar eğer bu şekilde e, kandiller kutlamadıysa sizin de kutlama hakkınız yok ve bunun din adına yapma hakkınız yok. Birisi yapıyorsa bizim diyeceğimiz şey yok. Bizim işimiz sadece söylemek.
Evet. Evet. Teşekkür ederim efendim.
Ben teşekkür ederim.